Survivor'ın eleme düelloları artık yarışmanın son virajına girmesiyle daha büyük bir önem kazandı. Son 6 kişinin kaldığı yarışmada bu hafta Adem, Ayşe, Meryem ve Sevgi potaya girdi. İstanbul'daki büyük finale kalmak için varını yoğunu ortaya koyan yarışmacılardan biri ise hayallerine veda etmek zorunda kaldı. Düelloların ilk ayağında Adem, Sevgi ve Ayşe, Meryem ile eşleşti. Adem ve Sevgi arasında oynanan mücadelenin sonucunda Adem Kılıççı 5-0 galip gelerek potadan çıkmayı başaran isim oldu. Ayşe ve Meryem arasında gerçekleşen yarı final düellosunda ise kazanan isim 5-3'lük skorla Ayşe Yüksel oldu. Sevgi ile Meryem arasında oynanacak düello finalinin ardından ise elenen yarışmacı netleşecek. Survivor'a veda eden isim 5 Haziran Perşembe akşamı belirlenecek. Meryem ve Sevgi yarışmanın en başından beri eksi puanlarla finale kadar gelmeyi başardılar. Düellolarda devleşen yarışmacılar takım oyunlarında takıma sayı getiremediler. Meryem ve Sevgi İstanbul biletini kazanabilmek için kıran kırana mücadele edecekler. Ancak gecenin sonunda düellolardan yorgun düşen Meryem yarışmaya veda eden isim olacak.